Diyorum.
Şu köşeyi çek. Şimdi orada profile denk geliyor ya.
Evet.
Ne yapacağız? Burayı göster Çetin abi.
Aynen. Şu anda burayı kerterek üzerine oturtacaksın burayı.
Burayı kerteceğiz. Kertik yapıp oraya oturtacağız değil mi?
Aynen.
Nasıl oldu şimdi bir bakalım. Böyle. Buraya oturtturduk malzemeyi. Ayağı. Şöyle. Paket oldu. Şimdi şu boşluğun betopanını vuralım. Sonra şuradaki ayakları dikeceğiz.
Yapacağız.
Şimdi betopanı söktük ya.
Evet. Yerine söktük.
Ayağı koyduk. Şimdi itekleyince oraya değecek.
Evet.
Onu kerteceğiz bak Çetin abi.
Orada düzgün yerine otursun diye, boşluk kalmasın diye betopanı yerine oynattım.
Bak. Bak. Bak itekliyorum. Gördün mü Çetin abi?
Evet.
Bak. İtekledim bak oraya değdi değil mi?
Aynen. Aynen. Şimdi kerteceksin abi.
Şimdi bak orayı işaretliyorum abi.
Hı hı.
Şöyle.
Peki.
İşaretliyorum. Buradan da işaretliyorum abi. Burayı kerteceğiz.
Tamam.
Şimdi kaç santim girecek? 10.
Tam.
Yarım santim de geçmiş de 10,5. 10,5 abi kertiyorum.
Tamam.
Böyle.
Aynen. Ondan sonra kutu gibi yerine oturacak.
Eski vida deliklerine de geri vidalayacağız.
Aynen. Evet ustam, yerine oturtalım bakalım.
Bu sefer de olmasa rezil olduk ha.
Ya olacak.
3 oldu olmuyor.
Olacak olacak.
Gelsin. Oldu mu?
Oldu.
İhtiyar. Bırak. Çek elini.
Kutu gibi.
Paket mi?
Paket. Bak etraftakini görüyor musun? Boşluk kalmadı hiç.
10 numara değil mi?
Tabii.
Ev sahibi olarak memnun musun?
Memnunuz.
Tamam. Hayırlı olsun.
Bu şekilde olduktan sonra sıkıntı yok. Ama etrafta 3 santim, 4 santim, 5 santim boşluk bırakmış olsaydı hiçbir anlam ifade etmezdi benim için.
İşi durdururdu.
Aynen.
<laughs> İşi tak.
Kapatıyoruz artık.
Tamam.